Gidiyor lan.
Ne yapıyor oğlum? Burası bir yayın.
Zorlamızı gidiyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Kral teşekkür ederim bağışın için. Ne yapıyor? Hem bana laf atıyor hem benim izleyicilerini aldığı yüzden hem benim izleyiciler sayesinde aldığı izleyiciden hava atıyor.
Hadi lan hesap verin. Boş konuşmayın.
Hadi lan hesap verin, boş konuşmayın diyor. Bir tane hesabımız olsun mu, ortak bir hesap? Tamamen ban attırabilecek bir hesap olsun. Arkadaşlar banlı hesap bilen var mı? Banlı hesap bilen var mı bu arada? Banlı hesap bilen var mı? Banlı hesap verelim biz bu çocuğa. Ban yesin, korksun. Banlı hesap bilen var mı? Engellenmiş hesap. Engellenmiş hesap bilen varsa yazsın şeye bir. Z- Herkes şunu spamlasın. Zara yok mail mi? Zara yok mail. Bu banlı hesap mı? Banlı hesap Zara yok mail mi? Herkes Zara yok maili şey yapsın, spamlasın. Maç, maç veya Zara. Zara'yı spamlayalım. Zara. Herkes Zara yok maili spamlasın arkadaşlar. Zara yok mail. Herkes bunu spamlasın. Zara yok mail. Bu hesabı verelim çocuğa. Bu hesabı verelim. Zara yok mail. Zara yok mail. on beş bin kupalı hesap. Ya spamla bunu.
Benim hesabına bakın. İçinde Leon var.
Lan komşu. Hadi. Hop. Kapıya vuruyor bir de. Yukarıdan vuruyor.
İçinde Leon var. Bakın. İsteyene veririm ve isteyen varsa veririm.
Zara artık çalışmıyor mu? Çalışan hesap var mı?
Bakın.
Çalışan banlı hesap arıyorum.
İsteyene veririm ve isteyen varsa veririm.
Zara yok mail nokta com, Zara yok mail nokta com, Zara yok mail nokta com, Zara yok mail nokta com. Yukarıdan komşu vurdu. Şu an sessiz olmam gerekiyor birazcık. Birazcık sesini azaltmam gerekiyor.
İsteyen varsa bu iki bin kişi olsun hadi. Hadi arkadaşlar.
La oğlum sen doyumsuzsun ya. Doy doyumsuz çocuk seni. Doyumsuzsun sen. Doymuyor bu çocuk.
Hadi. Hadi arkadaşlar. iki bin olabilir.
Bu çocuğu bin kişiden azaltalım. Birden üzülsün, birden üzülsün. Emir Rip'e bakacağım. Ben bu çocuğu saldım. Bu çocuk saf. Daha hesap çalamamış. Bu çocuk ne yapıyor? Ha, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Sosoy kanka. Ne yapıyorsunuz lan burada? Şu an sessiz olmam gerekiyor. Yukarıdan komşu vurdu arkadaşlar. Şu an çok sessiz olmam gerekiyor. Bir dakika. Sakin. Komşu. Sana çok sinirliyim. Evet, Rüzgar Soylu, gelen dokuz Taş, Berat Atalay. Şahin.
Neyim? Salağa bak ya.
Kendi hesapları ikisi de. İkisi de kendi hesabı belki de.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ha, Lord Enzel'e laf atsam ne olacak? Sanki yayına geliyor.
Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Benim için, benim için açmış.
Lan Lord Enzel dedim, yayına geldi. Ekmek Kur'an çarpsın ki geldi.
Çalmıyor.
Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Çalmıyor, çalmıyor, çalmıyor. Çalmıyor. Dolandırıcı değil, çalmıyor, çalmıyor. Çalmıyor değil mi? Aynen çalmıyor bu çocuk. Yok ben çal ben çaldığını düşünmüyorum.
Lord Enzel mi girdi şu anda yayına?
Ben geldim ama sen çalmıyorsun. Hesap çalıyor zannetmiştim. Hesap çalmıyor bu çocuk.
Kesin girmiştir de çıkmıştır. Evet.
Çalıyor mu lan yoksa? Çalıyor mu sizce?
Tamam. Lan oğlum Lord Enzel diyorsunuz bak.
Çalıyor lan bu çocuk. Çalıyor mu sizce? Size çalıyor mu?
Dolandırıcı diyor, ne haber lan? Haydi.
Emir'ime bakalım.
Ya niye küfür ediyorsunuz?
Epik yok mail benim valla.
Lord burada mı?
Lord burada. Bir gelin hadi bir yavaştan bir basalım çocuğu.
Lord Enzel burada mı?
Ah. Emir Rip hesap çalıyor Lord abi. Emir Rip'i şikayet ettik ya, o sıkıntı yok. Emir Rip kenara yazıldı.
Abi burada mısın?
Buradayım, sen hesap çalmayın değil mi? Berat buradayım da sen göremeyeceğim büyük ihtimalle. Bu hesap çalmıyor ya. Bir gelmeyin boşver, bu hesap çalmıyor. Hesap, gerçek hesap çalan yok mu ya? Gerçek hırsız. Gerçek, tamamen gerçek istiyorum. Gerçek bir hırsız. Abi yok. Bu hırsız çalmıyor. Kıtalar gelsin. Kra kızlar gelsin mi yazmaya çalışmış acaba? Ne yazmaya çalışmış? Bu nasıl bir yayın? Gelenlerle maç atarız demiş. Gelene dokuz yüz elli taş.
Beş oldu.
Bu kim? Yok çalmıyor bu çocuk. Dolandırıcı var abi, yardım. Bilmem ne hesap çaldı abi. Şu. Şu çaldı büyük ihtimalle. Şuna, şuna yardıma çağırıyorsun. otuz beş. Şu mu? Aynen. Aa! Hesap çalıyor lan. Hesap çalıyor lan. Arık sokaklar. Rüzgar Soylu hesap çalıyor. Kur'an çarpsın. Çocuğa dedik hesabını ver lan dedi. Rüzgar Soylu. Rüzgar Soylu mu? Rüzgar Soylu bizim şu masum sandığımız o şey değil mi? Mardin'de olan çocuk değil mi Rüzgar?